Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablama kışkırtma yapacağız. YouTube kanalımıza like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hep o bana mı yapacak? Birazcık da ben onu yapayım. Şimdi ablamı bekleyelim. <clears throat> Gelir inşallah.
Duruş, ne yapıyorsun?
Böyle zıplıyordum.
Oturabilir miyim? Şarkı dinleyeceğim.
Hı? Yavaş yavaş başlıyoruz. Plan tamam. Başlıyoruz.
Duru'cum bu sırada sakın o kulaklığı telefondan çıkarmaya çalışma, yoksa telefonun kırılabilir, yere düşüp. Telefonuma bir şey yapma. Evet, birazcık şarkı dinleyeceğim ben. Hello, my name is Jackie. Görüyorum seni.
Hello, my name is Jackie.
Ne yapıyorsun?
Jackie, Jackie, Jackie.
Ne yapıyorsun Duru ya? Ne yapıyorsun? Dur, telefonu kıracaksın.
Ay pardon, ay pardon. Özür dilerim. Böyle geçeceğim. Ay ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun Duru?
Seni tekrarladım. Ah! Ah!
Video ne çekelim bugün?
Kışkırtma sana.
Hayır. Ama
Yok, sorma bunu.
Buldum. Kutudan ne varsa çek. Körebe. Ne?
Bir dakika.
Ha, Ha, ne?
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Bence video olarak şey çekmeliyiz yani. Bilmiyorum. Bence ne çekmeliyiz biliyor musun? Bilmiyorum.
<coughs> Ya yeter.
Ne yapıyorsun ya Allah?
Bak, öksürme demediğim zaman öksürme, tamam. Ay şunu da kıs biraz.
Sana ne? Git kendi iPad'inle oyna. Ya ne yapıyorsun?
Şunu da çıkartalım.
Duru duymuyorum.
Şunu da söyle.
Duru duymuyorum. Yapma ya. Sen gıcık mısın Duru? Bence gıcıksın.
Ya. <laughs> Ya.
Bardak alıp su içeceğim.
Git ya üf Allah'ım. Sürekli gelinir mi bir insanın yanına? Üf, biraz yalnız mı? Ne yapacaksın? Ya ne yapıyorsun?
Ay ne yapıyor bu?
Allah'ım. Baktım acıyla, kokunla. İstediğim.
Ne?
Benim yaptığımı yapma ya.
Benim yaptığımı yapma ya.
Duru.
Dere. <laughs> Dur kıracağım dur.
Duru ikinci sakızı alıyorsun ya. Seni gidip anneye diyorum ya.
Ay. Bak. Abla. Oh.
Yok kaçıncı sakız?
Abla gel bir şuraya bak.
Durucum ne ya ne?
Bu ne bu ne?
Duru Duru. Duru bir gelir misin yanıma bir gel. Kulağına bir şey söyleyeyim. Aa içerik buldum gel. Videoyu hemen bitirme. Aa bak şunu da çekebiliriz. Birazcık daha bir şeyler yap. Onu çekebiliriz. Ya senle şarkı da dinlenmez ha. Bir şarkı dinleyeceğiz ha.
Ya git ya.
Bir şarkı dinleyeceğiz ha.
Git ya.
Bir şarkı dinleyeceğiz. <laughs> Bir şarkı dinleyeceğiz ya.
Ya.
Ben geliyorum ya. Uf, telefonumu bırakıp geliyorum.
Ne?
Duru ben biraz yatıp uyuyacağım Duru ya. Ben biraz yatıp uyuyacağım Duru. Çok yoruldum. Duru video çekeceğimiz aklına fikir gelirse beni uyandır tamam. Boş yere uyandırma ama.
Ya kalk kalk bomba patlıyor bomba. Gel dışarıda abla bomba patlıyor gel. Bak. Yemin billah patlıyor.
Ses olsaydı duyardım yemin etme. Çıkma Duru üzerime uyuyorum.
Ne çıkması ya? Ablacığım. Ablacığım.
Ay bismillah.
<laughs> Maskeden gör.
Ay çok korktum. Dur uyandırma beni. Bir 5 dakika bekle sonra uyandır. Ya ne yapıyorsun? Bir uyutmadın ya. Ne yapayım dur ya.
Video çekelim ama canım sıkıldı ya.
Kışkırtma mı çekiyorsun sen bana?
Hayır.
Niye o zaman böyle yapıyorsun?
Abla senin böyle oynuyordum.
Bir onu oynayalım. Ama şimdi değil.
Hop bidik. Hop bidik.
Ya yapma dur.
Hop bidik.
Bekle.
Hop bidik.
5 dakika uyuyayım. 5 dakika uyuyayım dur, izin ver.
Üf tamam. Oğlum.
Ay. Bu tarafa doğru uyumayacağım. Şöyle uyuyacağım ablam. Senden hiç izin olur mu? Yoktur. Ne zaman izin verir ki ablasının uyuması?
Abla! Abla! Abla!
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Sen kafayı yedin herhalde ya. Bir insan uyur.
Aynen. Ya.
Ya ne yapıyorsun? Dur ya, yapma saçım falan.
Abla bir gelir misin?
Gelme.
Abla bir gel. Abla bak. Abla bir elime bak. Bu bir şey değil. Bak. Abla bir bak. Abla bir bak. Şu ne?
Bardak.
Evet. Bardağın yanına bak.
Kumanda.
Kumandanın yanına bak.
Kamera. Sen bana kışkırtma mı çekiyorsun?
Evet.
Ya ben de diyorum arkadaş.
Yok bir de. Devam ediyor kışkırtma. Yok bir de.
Ben de bir uyumaya çalışıyorum. Bu kaçıncı kışkırtma, intikamı alacağım. Çok soğuk alacağım hem de.
Ya arkadaşlar bana da kaç gündür kışkırtma yapıyor ama 3 tane. Benimki de ikinci oldu yani. Ya!
Arkadaşlar kanalımıza
Aslında o kamera değil. Kışkırtma hala devam ediyor.
like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa biz daha fazla görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.